Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayız efendim. Yani çok enteresan bir soru, derin bir soru. Yani neden derin diyorum? Yani sorunun cevabını anladığımız zaman aslında bu sorunu sormakla Tanrı'nın yüceliğine de karşı aslında bir saygısızlık var. Bunu da yakalamak önemli. Bunun için önemli bir soru diyorum. İsa Mesih'in çarmıhta ölme meselesi tabii ki Hristiyanlığın merkezinde olan, kalbinde olan bir mesele. Yani İsa Mesih çarmıhta ölmediyse zaten Hristiyanlıktan bahsetmek bile saçma oluyor. Bütün hikaye yani beklenilen Mesih'in, Tanrı oğlunun gelmesi, ortaya çıkması, günahlara karşılık kendini fidye olarak sunması, acı çekip ölmesi ve üçüncü gün ölümden dirilmesi. Bütün Hristiyanlığın özü budur. Buna iman edersek kurtuluruz. Çünkü bu Tanrı'nın bizim için yapmış olduğu bir iştir. Buna iman ederek günahlarımızın bağışlandığına inanırız. Çarmıhta Mesih onları üzerine almıştır, ortadan kaldırmıştır. Ve ölümden dirilmekle bize de sonsuz yaşamın, tekrar doğuşun, ölümden dirilişin kapısını açmıştır. En büyük müjde de budur zaten. İncil demek, müjde demek. İşte müjde de budur. Eğer bu olmadıysa, eğer biz gerçekten İsa Mesih çarmıhta ölmediyse o zaman biz yani bir yalanlara inandırılmış oluruz. Ve her şeyimiz boşuna olur. Bütün çabamız ki yani havariler bu müjdeyi yaymak için hayatlarını feda ettiler. İlk imanlar, ilk 300 sene boyunca işte aslanlara bile yem edildiler. Meşale olup yakıldılar. İşte uçurumdan atıldılar. Ne bileyim derileri yüzüldü, mızrakla öldü, başları kesildi. Tek inandıkları şey vardı. O da Mesih bizler için çarmıhta kendini feda etti. Yani biz de ona iman ettik ve kurtuluruz. O Rab'dir ve bizi yanına alacak. O zaman hepsi boşa gitmiş olur yani. Şimdi İsa Mesih'in çarmıhta öldüğünü tabii ki biz İncil'den okuyoruz ama bunun haricinde başka seküler kaynaklar da var. Yani dış dünyadan kaynaklar da var İsa Mesih'in, Nasıralı İsa'nın çarmıhta öldüğüne dair. Bunlardan üç tanesi Roma kaynakları var. Cornelius Tacitus var. 1. yüzyılda yaşamış. Annals kitabı var. Onun 15. cildinde böyle diyor. İsa Vali Pilatus'un ellerinde infaz edildi. Yine Samosatalı Lucian var. O da 2. yüzyılda yaşamış. İsa Filistin'de çarmıha gerilmiş olan adamdır diyor. Sonra Pliny diye bir vali var.
Bu Anadolu'da Bitinya bölgesi, işte İstanbul'dan Sakarya, Bursa falan oralara Bitinya deniyor Roma döneminde. Yani bizim buralar. Buraların valisi Roma İmparatorluğu'na mektup yazıyor. Yani o dönemki kendi halkı içerisindeki olan Hristiyanların neye inandıklarını anlatıyor. Yani ve orada işte İsa Mesih'e nasıl Rab olarak, Tanrı olarak tapınıldığından bahsediyor o mektupta. Bunlara karşı nasıl bir tutum takınması gerektiğini imparatora soruyor. Onları cezalandırıp cezalandırmaması gerektiğini soruyor. Ve orada da işte yani yine İsa Mesih'ten bahsediliyor, çarmıhta ölümünden bahsediliyor vesaire. Bunun haricinde Yahudi kaynaklar. Bakın ki Yahudiler, yani İsa Mesih'e tabii bir kısmı inandı ama bu inanmayanların kaynaklarında bile bundan çok net açık şekilde bahsediliyor. Josephus vardır. Çok önemli bir tarihçidir kendisi. Yahudidir. Antik Çağda Yahudiler adlı kitabı var. Ve İsa çarmıhta öldürüldüğüne net bir şekilde orada bahsediyor. Nasıralı İsa diyor. Ve işte hatta çok enteresan cümleler geçiyor bazı bu Talmudlarda. Babil Talmud'unda Sanhedrin de 43. bölümde Hamursuz Bayramı Arefe gününde Yeşua yani İsa asıldı. Onu destekleyen hiçbir şey öne çıkarılmadı. Yani o savunulmadığı için Hamursuz Bayramı Arefesi asıldı. Yani tarih bile veriyor. Ve hani gerçekten onu bir avukatı yoktu. Savunan yani 12 havari bile kaçmışlardı. Onu yalnız bırakmışlardı. Tek başına gitti çarmıha. Çok enteresan. Yine Amoa Ulla Yuhanna'nın öğrencisi. Filistin'de 3. yüzyılda yaşadı. Şöyle der. Ve zannediyor musunuz ki Nasıralı İsa'ya kendini savunma hakkı verildi? O bir ayarıcıydı. Rahmet sahibi olan Tanrı şöyle demiştir. Böylesinin canını bağışlamayacak, esirgemeyeceksin. Yani biz onu öldürdük çünkü ona işte büyücü diyorlardı. Mucizelerini inkar edemiyorlardı. Ve ama onu ayartıcı olarak, yani sahte bir peygamber olarak görüyorlardı. Yani İsa Mesih'in aslında tanrısallığını da tabii içeriyor bu tartışma. Çünkü niye onu ayarıcı diyor? Neden onu sahte peygamber diyor? Çünkü kendisini Tanrı olarak, Tanrı oğlu olarak ilan ettiği için onu öldürdüler. Bunu Markos 14. bölümde de okuyabilirsiniz. Şimdi işin teolojik kısmına aslında değinmek istiyorum. Yani bunlar hani tabii diyebilirler ki yani İsa Mesih'in yerine başkasını zaten koyduysa Tanrı, Yahudiler de onu o şekilde algılamış, Romalılar da onu o şekilde algılamış olabilir. O yüzden böyle tarihe böyle not düşmüş olabilirler denebilir. Yani kandırdıysa Tanrı hepsini kandırdı. Ama işte mesele bu. Tanrı gerçekten böyle bir oyun oynar mı? Böyle bir kandırmaca yapar mı? Ha diyelim ki Tanrı gerçekten İsa Mesih'i kurtarmak istedi.
Romalılardan ve Yahudilerden. Hatta bazıları diyor işte yani Tanrı madem hani onu seviyordu, peygamberinin böyle ölmesine izin verir mi falan. Yani tarihte bir sürü şehit olmuş peygamber kaynıyor. Yani neden izin vermesin? Tanrı'ya bu için yani bizim açımızdan Tanrı'yı bir yüceltmektir. Değil mi? Ona hayatımızı sunmak ve şehit olmak onun yolunda büyük bir onurdur. Yani peygamberler de bir kısmı bu onura erişmiştir. Yani Yahya'dan tutun işte Yeşaya'ya kadar birçok peygamber şehit edilmiştir. İsa Mesih de neden çarmıhta ölmesin? Bu bir. İkincisi, eğer İsa Mesih değilse çarmıhta ölen, eğer başkası onun yerine konduysa, hadi diyelim ki Tanrı onu gerçekten Romalılardan ve Yahudilerden kurtarmak istedi, göğe aldı. Yerine başka birini koydu. Hani Yahuda iskaryot, ona ihanet eden havarinin onun şekline sokulduğu falan söyleniyor ama yani İncil'de direkt o zaman işte yazılan İncil'de Yahuda İskaryot'un yaptığına pişman olup gidip intihar ettiği yazıyor. Kendini astı. Ondan sonra işte ip çözülüyor, neyse düşüyor, yarılıyor falan. Yani ama yaptığı öyle birisi daha var. O zaman o kimdi? O iki yerde bir de aynı anda ölemeyeceğine göre Yahuda iskaryot kesinlikle olamaz da. Hadi diyelim başka biri oldu. Kimisi de işte çarmıhını taşıyan adamdı diyorlar vesaire. Simon. Yani ama işin püf noktasını size yani görmenizi istiyorum. Nedir biliyor musunuz o? Eğer Tanrı gerçekten başka birini, kim olursa olsun, rızası olsun olmasın fark etmez. Eğer başka birini gerçekten İsa Mesih'in yerine öldürdü, İsa Mesih'i göğe aldıysa o zaman Tanrı bir oyun oynamış olur. Ama bu oyunu sadece Romalılara ve Yahudilere karşı değil, aynı zamanda o ilk imanlılara, havarilere, Meryem'e ve o ilk Hristiyanlara karşı da oynamış olur. Hepsi bir yalana inandırılmış olur. Çünkü bunların hiçbirinin böyle bir olayın haberi yok. Ve hepsi dünyaya yayılıp işte İsa, Nasıralı İsa ortaya çıktı 3 sene. Ve İsa Mesih hep kendisinin acı çekip öleceğinden bahsetti. O zaman bakın İsa Mesih de yalancı durumuna düşüyor. Yani ben acı çekip öleceğim diyor. Nasıl diyor Yunus diyor yerin balığın bağrında 3 gün 3 gece kaldı. İnsanoğlu da diyor yerin bağrında 3 gün 3 gece kalacak ve ölümden dirilecek diyor. O zaman yani İsa Mesih de yalancı durumuna düşer. Din bilginleri ve ileri gelenler tarafından askerlere teslim edileceğim, acı çekeceğim ve öleceğim diyor. Defalarca. Ondan sonra eski peygamberler. Yani Yeşaya 53'ü açıp bakıyoruz değil mi? 22. mezmuru okuyoruz. Birçok yerde bakıyoruz ki değil mi? İsa Mesih'in o beklenilen Mesih'in acı çekip öleceğinden bahsediliyor. O zaman bakın peygamberler de yalancı durumuna düşmüş olur. Ki Tanrı'nın böyle bir oyun oynamaya ihtiyacı yok. Tanrı eğer böyle bir şey yapmış olursa dediğim gibi sadece Romalılar ve Yahudileri değil, aynı zamanda ilk imanları da kandırmış olur. Onları Bir yalana inandırmış olur ve o yalan uğruna bir de onlar şehit olmuş olur. Yani bir de İsa Mesih'in yani konmuş olduğu durumu hayal edebiliyor musunuz? Yani öbür tarafta havarilerinin karşısına geçtiği zaman ilk inananların, o şehitlerin, onca acı çekenlerin, ya kusura bakmayın o ben değildim, benim yerime başkası böyle öldü falan mı diyecek yani. Tanrı böyle şeyler yapmaz. Tanrı kandırmaz, aldatmaz. İşte diriliş olayı var. Hani dirilen kimdi o zaman? Yani ölümden bir de bu tabii soru ortaya çıkıyor. Yani başkası onun yerine öldüyse o zaman ölümden dirilen kim? Yani o boş mezar nereden nasıl oluyor? Yani sanırım konu anlaşıldı. Bunların üzerine düşünelim, araştıralım. Yani İsa Mesih neden çarmıhta ölmesi gerekiyordu günahlarımıza karşılık? Bu da ayrı bir videonun konusu olsun. Ama gerçekliğini ve çarmıhta ölenin gerçekten İsa Mesih olduğundan hiçbir şüpheniz olmasın. Çünkü bütün tarih bunun üzerine döndü. Esenlikler diliyorum efendim. Bir başka videoda buluşmak üzere.